Arkadaşlar hepinize yeni videodan merhaba. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sisteme göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Çok fazla mesaj aldım sizlerden. Özellikle ücretsiz şekilde kullanmak da bu sistemi tabii ki ayrı bir keyifli oluyordur sizler için de. Ve ben de bugün hiç bilmeyenler, bu videoyu ilk defa denk gelenler için sistemi komple bir tanıtacağım. Nasıl kullanılır onlardan bahsedeceğim. Ne gibi avantajları var, bizim nerede işimize yarıyor, bunların hepsine teker teker bu videoda değineceğiz. Hiç merak etmeyin. Şöyle detaylı bir tanıtım videosu çekmek istedim sizlere. Telegram bağlantıları, Binance bağlantıları, daha iyi bir konfigürasyon için neler yapabilirsiniz, hepsini bu videoda sizlere paylaşacağım. Ayrıca hiç bu işlerden anlamayan arkadaşlarımız da iyi bir fikir sahibi olacaklar. Çünkü bu işin geleceği aslında biraz da bu tarz sistemlere kayıyor ve benim yapmış olduğum bu sistemin herhangi bir şekilde eşinin benzerinin olmadığını bu videoda sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum sevgili dostlar. Şimdi öncelikle internet sitemize girdikten sonra arkadaşlar giriş yapacağız ve giriş yapmadan önce şunu da söylemek istiyorum. İnternet sitemizin linkini açıklamalar kısmına koydum. Hatta yorumlar kısmına da sabitledim. Oradan tıklayıp anında kaydınızı ücretsiz bir şekilde sizler de yapabilirsiniz. Daha sonrasında sevgili dostlar siteyi genel olarak inceleyebilirsiniz. Burada bizim içeriğimiz, kısaca neler sunduğu bu sitenin bağlama adımları ve dashboard'un burada kısa bir görüntüsü, planlarımız ve bununla beraber de sıkça sorulan sorular karşınıza çıkacaktır. Burada kafanızdaki soruların kısmi bir kısmını yanıtlayabileceğiniz güzel bir alan koydum sizler için. İsterseniz bana Telegram'dan mesaj atabilirsiniz. Zaten en alt kısımda burada Telegram ve diğer internet sitesi, YouTube kanalı gibi pek çok bağlantımız var. Onları kullanarak bana da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde sevgili dostlar mobil için başlayacaklar. Burada bakın mobil için başla bölümü var. Burada kurulum talimatını detaylı bir şekilde açıkladım ben. Hatta bir önceki videolarda da sizlere detaylı bir şekilde mobil kurulumunu da anlattım. Mobili de direkt herhangi bir şekilde Play Store ya da App Store'a uğraşmadan saniyelik şekilde kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi gelelim bilgisayar üzerinden nasıl kullanıyoruz biz sistemi. Öncelikle burada tabi login atlıyor ama ben hemen size şu şekilde login kısmını da göstereyim. Sisteme geldiğinizde direkt buradan kaydınızı oluşturuyorsunuz sevgili dostlar. Kayıt oluşturduktan sonra direkt girişinizi yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Önünüze bir dashboard açılıyor. Bu dashboard'da neler var? Dashboard'un içinde coin'imiz, piyasa sentimenti, korku açgözlülük oranımız, time frame'lerimiz, time frame'lere olan güvenler, yapay zeka, orta vade, kısa vade seçmiş olduğunuz time frame'e göre yön analizi, grafik üzerinde formasyon varsa formasyonlar, Fibonacci seviyeleri, temel indikatörler, destek direnç seviyeleri, burada trend gücü, 24 saatlik ve 7 günlük trendlerin buradan nereden başlayıp nereden bittiğini görebiliyorsunuz. Mini chartımız var ve sinyalleri alacağımız bölümde tam olarak burası. Bakın backtest ile burada bizlere vermiş. Bunların hepsini şu ana kadar gördüğünüz her şeyi ücretsiz bir şekilde panelden direkt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani herhangi bir ücret vermeden panelden tüm dostlarımız bu sistemi kullanabilir. Birebir aynı şekilde.
Bakın burada mesela şu anda bir işlem açık ve 0.65 PNL'i var. Ve bu sistemin yapmış olduğumuz buradaki TPSL ayarına göre, güven skoru eşiğine göre bizlere böyle bir kazanç elde ettirmiş. Güven skoru işlemden duyduğumuz güvene göre bunu değiştiriyoruz. Benim size önerim, tabii ki de bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Fakat 40'ın üzerine çok çıkmayın sevgili dostlar. 40'ın üzerine çıktığınızda sinyallerin filtrelenmesi artık formasyonlar, yani grafik formasyonları, obotobo seviyeleri her şey girdiği için sinyal sayısı ciddi derecede az olacaktır. Mesela 63 yaptığım zaman ben bunu backtest güncelleniyor. Bakın hiçbir şekilde burada bize işlem göstermedi. Niye? Çünkü çok fazla yükselttim. Bunun aralığını, oranını sizler ayarlayabilirsiniz sevgili dostlar. O yüzden çok yükseltmenizi açıkçası önermem. 50 yaptım mesela. 50'de yani en sıkı versiyonu 50. %3 kar vermiş. Mesela düşüreceğim şimdi buradan bunu. Örnek veriyorum 12 yapacağım. 12 yaptığımda da 24 vermiş. Bakın daha fazla kar verdiği durumlara denk geldi. Çünkü sistemimizin zaten hali hazırda yön mekanizması, sinyal mekanizması, hesaplama metrikleri inanılmaz derecede güçlü. O yüzden sinyal seviyeniz düşük olsa da daha fazla işleme girip çıkacaksınız. Elbette tabii ki risk daha fazla olacak ama daha fazla da kazanç elde etmek bu şekilde çok daha mümkün oluyor. Sinyal güveninin ne olduğunu anlattım. Direkt take profit ve stop loss bölümümüz var. Buradan yapmış olduğunuz her değişiklik backtest sonuçlarını, geçmiş işlemlerin giriş çıkış durumlarını tamamıyla etkiliyor sevgili dostlar. O yüzden bu kısımlarda bizim ne kadar kazanç elde edip etmeyeceğimizi belirleyen ana sebeplerdir. Şimdi ücretsiz bir kullanıcısınız, siteye kayıt oldunuz ve işlem yapmak istiyorsunuz. Ayarlarınızı bu şekilde yapacaksınız ve ekranınız açık bir şekilde ya da mobilden, uygulamadan arada bir bakacak şekilde buradaki dashboard'u takip ediyorsunuz sevgili dostlar. Ve işleme girdiğinde bakın aktif diyor. İşlem burada aktif işlem olduğunda sizler de anında işleminize girebileceksiniz. Ya dostum bu çok güzel ama bunu otomatik bir şekilde nasıl yapacağız? Bana mesaj gelse Telegram'ıma, nedir onun ismi? Buraya sinyal geldiğinde diyecek olursanız onun için de çok güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Onu da birazdan anlatıyorum. Bu arada bu kısımda da haber kısmımız bizim. Yani burada güncel haberleri görebileceğimiz kısım. Şöyle bir şey yaptım sevgili dostlar. Telegram'la entegrelidir bizim sistemimiz. Profil kısmımıza geliyoruz. Telegram'ımızı burada entegre etmemiz gerekiyor. Buraya nasıl yapmanız gerektiğinizi tane tane anlattım. Öncelikle alt kısımlar buradaki User Info Bot'a bir mesaj atıyorsunuz. Telegram'daki chat ID'nizi alıyorsunuz. Bu ID'yi aldıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da yukarıdaki talimatları izliyorsunuz. Bakın burada bizim botumuza start komutunu gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra geliyorsunuz burada bakın Telegram test bildirimi gönder var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra diyor ki bakın test bildirimi başarılı. Telegram'a geldim, bakın test bildirimi başarılı. Artık Telegram'ınız sizin aktif. Böylelikle bu arada anlattıklarım Plus kullanıcıları için en sonunda, yani videonun en sonunda üyelik kullanıcı paketlerini de size açıklayacağım ve fiyatlara inanamayacaksınız. İnanılmaz derecede ucuz tuttum. Yani inanılmaz derecede ucuz.
Bakın burada kurdum. Geliyorsunuz. Ayarlarınız girili bir şekilde halihazırda olacak şekilde alarm kura bastığınız anda buraya alarmlarınız geliyor. Alarmlarınız geldikten sonra sizlere Telegram bildirimleriniz takır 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 düşmeye başlıyor sevgili dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde Telegram bildirimi gelecek. Şöyle bir durum var. Plus üyelerimiz otomatik alım satım yapamıyorlar borsa üzerinden. Onu da nasıl yapabileceklerini anlatacağım. Premium üyelikler var. Premium üyelikte direkt alarmı kurduğunda şu anda görmüş olduğunuz gibi zaten Telegram'a direkt bakın burada işte giriş yapıldı, otomatik işlem ya da limit koyduysanız limit emir dolmadı diye bildirimler gelecek. Bunların ne olduğunu şimdi anlatacağım size, hiç merak etmeyin. Paketleri videonun en sonunda göstereceğim. Kafanız karışmasın. Aylık ne kadara geldiğine de bakacağız. İnanamayacaksınız fiyatlarına. Sevgili dostlar, dediğim gibi Binance ile otomatik alım satım hiçbir aracıya gerek duymadan %100 bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında hangi borsa türevlerini destekliyor sistemimiz? Binance Futures ve Binance Spot borsalarında bütün pariteler, yani 546'dan 700 coin'e kadar, tabi Spot ve Futures fark ediyor coin sayısı. Hepsinde işlem yapabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Pekala, işlem yapacağız. Buradan işte coin'imizi seçiyoruz vesaire. Şimdi ben buradaki coin'ler arasında mesela Trump'a geldim. %2 kazandırdı. Daha fazla para kazanmak istiyorum. Daha fazla başarı yüzdesi istiyorum. Ne yapacağım derseniz de burada sevgili dostlar kazananlar bölümü var. Bu kazananlara siz istemiş olduğunuz TP'yi, istemiş olduğunuz SL'yi ve güven skorunu yazıyorsunuz. Futures mı spot mu giriyorsunuz. Time frame'inizi yazıyorsunuz. Bu bakın burada 541 tane Futures coin'i arasında en çok sizlere para kazandıracak olanları bu şekilde sıralıyor. Şu anda %8'de arkadaşlar. %9 oldu. Yaklaşık bir 2-3 dakika sonra burası tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey şu. Örnek veriyorum, bakın Dogecoin demin de gördük. Bu ayarlarla yani %5 TP %3 SL ile bizlere %16 bir kazanç vermiş. Buradan mesela Doge'a tıkladım. Direkt dashboard'uma Dogecoin artık açılıyor. Demin kazananlardaki seçmiş olduğum ayarlarla karşıma geldi, %16 kazanç vermiş. Şu anda da mesela aktif bir tane işlemi var. Ben burada hiçbir şey yapmadan buna tek tuşla buradan alarm kur dediğimde buradaki alarmlar bölümüne alarmlarım kurulacak. Ve anında ben bunu Telegram'la gelen bildirimleri de görerek otomatik alım satımını başlatmış olacağım sevgili dostlar. Bu arada ben burada testler yapıyorum alarmlarla alakalı. Mesela girilmedi diyor, limit emri dolmadığı için işte farklı senaryoları burada testlerini yapıyorum yine aynı şekilde. Bunların ayarlarının bağlantısını da göstereceğim size. Halihazırda çünkü premium kullanıcılarımız da var. Onlar da merak ediyordur. Onlar için de göstereceğim. Kazananlar bölümü bu şekilde. Elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmuyorsunuz. Hepsini zaten size tek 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 listeliyor. Tıklayıp alarm kurmak kalıyor size. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Peki ya benim istediğim bir coin var. Örnek veriyorum ben mesela CHZ, mesela şimdi spot'taymış. Şunu bir futures alalım. Ve 5 dakikalık grafiği alalım.
Ben Chiliz'de işlem yapmak istiyorum. CHZ'de işlem yapmak istiyorum. Bunda bu CHZ coin'inde en başarılı işlemleri nasıl yapabilirim derseniz de bakın burada her durumda sayfamız var. Bu her durumda sayfası bizlere diyor ki senin istediğin coin'de ben bir tarama yapacağım ve en çok para kazandırmış kar ve zarar durumlarını belirleyeceğim, sana söyleyeceğim diyor. Burada tabii güven skorunu kendimiz seçiyoruz. Bunu biraz düşürelim. Biraz daha iyi sonuçlar almak için. Burada her durum sayfasında birçok varyasyona göre bizlere senaryolar sunuyor. Bu senaryolara göre bizler botumuzu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Yani bir şey tecrübe etmek için teker teker oraya ya işte TP'yi 1 yapsam ne olur? İşte TP'yi 2 yapsam ne olur? Stop loss'u 3 yapsam ne olur? Ne gibi bir para kazanabilirim diye hiç düşünmenize bile gerek kalmıyor. Çünkü buradan direktman biz seçtiğimizde bize ne kadar kazanıp ne kadar kaybettiğimizi güvenle gösteriyor sevgili dostlar. Şimdi burada ne görüyoruz? Mesela diyor ki win rate'i %100 bu arada. Dengeli de diyor sen %5 TP 3 SL kullanırsan %5'lik bir kar oranın olur. %8 stop kar, %4 stop loss kullanırsan mesela karın 0 olur. 2.5'a 1.5 kullanırsan 8 olur. Diyebilirsiniz ki ya ben mesela 1'e örnek veriyorum 3 kullanacağım. Ekleye bastım, tekrar hesaplıyor. Onu da hesaplamaya da dahil ediyor. Ve siz bu şekilde farklı bir sayfaya geçiş duymadan anlık olarak burada hepsini görebiliyoruz. Bakın mesela 1'e 3 yaptım, eksi 8 dedi. Eksi 8 dedi. Yani zararlı bir sonuca sürükledi bizi. Burada ne yapmak lazım? Tabii ki time frame'i değiştirip daha farklı senaryoları bu şekilde deneyebilirsiniz. İlla CHZ'de işlem açacaksanız sevgili dostlar. O yüzden bu her durumda sayfası inanılmaz derecede güzel bir avantaj sunuyor bizlere. Bakın mesela burada da agresif 8.4'ten %8'lik bir toplam kar çıkarttı yine bizlere. Bizim seçmiş olduğumuz 1'e 3'te eksi 8 oluyor. Maalesef burada çok ciddi bir başarı elde edemedi. Hatta ben sizler için 1 saatliğe de baktım. 1 saatlikleri mesela 1'e 3 halbuki en çok kazandırır diye tahmin ettiğimiz senaryo eksi 45'lik bir zarar verdi bizlere. Scalper bölümünde 2.5'a 1.5 yani 2.5 TP 1.5 SL ile de %21'lik bir kazanç elde ettik. O yüzden arkadaşlar bütün ayarlarımızı buradan hiçbir şekilde riske girmeden anında burada deneyimleyip kullanımlarımızı yapabiliyoruz. Her durumlar sayfamızda bu şekilde işliyor. Şimdi Binance bağlantısı bölümü. Bu kısım çok önemli sevgili dostlar. Burada API key'imizi ve secret'ımızı yazıyoruz. Yukarıda da bakın diyor ki Spot ve Futures'a izin verin, withdraw'u kapatın. Yani API'nizden para çekilme iznini kapatın diye uyarımız var. API'yi nasıl alacağım, nasıl yapacağım derseniz de burada her şeyi anlatıyorum. Günde hiç olmazsa 15-20 tane mesaj geliyor. API'yi alıyorum ama Spot'ta Futures'ı seçemiyorum. Üstünde bir tik var, onu kapatmanız gerekiyor. Burada hepsini anlatıyorum sevgili dostlar. Burayı okuduğunuz zaman tüm sorularınızın cevabını %100 bir şekilde bulacaksınız. Hiç sorun değil yani. Önemli değil. Ben yine anlatırım da burada yazıyor.
Futures ayarlarımızı yapıyoruz. Kaldıracımızı seçiyoruz. Marjin türümüzü seçiyoruz. Pozisyon büyüklüğümüzü dolar cinsinde seçiyoruz. Bu ayarları bir kere yapıyorsunuz ve bundan sonra kurduğunuz bütün ayarlara, alarmlara bu girişlerle giriş yapıyor. Bilginiz olsun. Market seçerseniz çok fazla mesaj geliyor. Sinyal giriş fiyatıyla Binance giriş fiyatı farklı diyorsunuz. Farklı olmak zorunda çünkü marketten alırsanız farklı olur. Limiti seçerseniz aynı fiyattan alır ya da daha iyi fiyattan alır. Daha iyi fiyat ne demek? Short işlemi girdiğinizi düşünün. 2 liradan alım koydunuz. Siz alana kadar limit açtınız, örnek veriyorum. 3 liraya çıktı. 3'ten alır. Çünkü daha iyi bir fiyat. Ona göre TP ve SL'niz sistemden giden TP SL olur. Fakat kar ve zararınız çok çok daha avantajlı konuma geçer. Bilginiz olsun, yani dashboard'dan biraz daha farklı olur. Limit emri ayarladım. Birebir aynı fiyatta girsin istiyorum ya da daha iyi fiyatta girsin istiyorum. Sıfır yapıyorsunuz limit satmayı. Bu kadar basit. Eğer ki bu limit fiyatından daha kötü fiyatta ya da limit fiyatına yakın bir yerden girmezse, hiç işleme girmesin diyorsanız 60 saniye bekleme süresi ben kendim ayarladım. Sizler bunu 10 saniye yapabilirsiniz, 15 saniye yapabilirsiniz, 120 saniye yapabilirsiniz. Size kalmış. Benim ayarlarım bu şekilde. Spot için zaten bir şey yok. Buraya direkt dolar cinsinden pozisyon büyüklüğü giriyorsunuz. API bağlantısını test et diyoruz. Test ediliyor diyor ve test etti. Buradan benim bütün bakiyem geldi. Hiçbir problem yok artık. Bağlantılarım da bağlanmış durumda. Bir problem olmadan güvenli sistemimi kullanabilirim anlamına geliyor sevgili dostlar. Onun dışında bakıyorum profil bölümünde başka anlatacağım bir şey var mı diye. Kesinlikle yok. Zaten her şeyi anlattım. Uygulama indirimi burada da var sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Ve son olarak da sizlere paketlerimizi göstermek istiyorum. Sevgili dostlar, paketlerimiz bu şekilde. Plus üyeliğimiz var. Otomatik alım satım yapamıyorsunuz. Sadece Telegram'ınıza mesaj bildirimi geliyor. Bunun yıllık fiyatı 150 dolar. Aylık 12,5 dolara geliyor. Ya bundan daha uygununu zaten mümkün değil. Sunucu ücretlerini bile karşılamıyor. Bunun dışında premium paketimiz var. Bu pakette 230 dolar. Aylık da 19 dolara tekabül ediyor ve bununla beraber Binance'da otomatik alım satımı da %100 bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sadece burada ekstra olarak sevgili dostlar, ekstra alarm paketimiz var. Bu alarm paketi de planınıza ek olarak 10 tane alarm hakkı satın almanızı sağlıyor. Bu tabii ki de aylık 50 dolar olarak, bu daha yüksekti. Daha fazla işlem yapmak isteyen arkadaşlar için standart olarak herkese 3 alarm hakkı geliyor. Bu 3 alarm hakkı da zaten inanılmaz derecede yeterli. Çünkü 3'ten fazlasını çıktığımızda benim günlük ödemiş olduğum sunucu ücretleri çok yüksek. Sistemi ilk kurduğumda, eski kullanıcılarımızı açtığımda insanlar 40-50 bot kurmaya başladı ve bu ciddi derecede büyük bir sunucu maliyeti oldu. Buna zaten gerek yok sevgili dostlar, ama ekstra alarm kurmak isterseniz de bu şekilde bir alarm paketi yaptım. Şimdi paketler arasında ne farklar var? Ücretsiz pakette dashboard'a ulaşabiliyorsunuz.
Uygulamaya girerek bütün imkanlara sahip olup anında sinyalleri bekleyerek yani sizler de girebiliyorsunuz. Bu özelliği baştan söyleyeyim. Alarm kuramıyorsunuz, Telegram'a bildirim gitmiyor sizde ve Binance Otomatik Trade'iniz yok. Plus üyelikte dashboard var. Her durumda kazananlar sayfasına erişebiliyorsunuz. Bu arada ücretsiz kullanıcılarımız kazananlar ve her durumda sayfasına erişemiyor. Plus üyelerimiz erişebiliyor. Telegram'larına alarm kurabiliyorlar. Binance Otomatik Trade olmuyor ve indikatör paketlerine erişemiyorlar. Premium kullanıcıları Plus'taki her şey, Binance bağlantı ve otomatik trade, bir yıllık indikatör paketleri, yaklaşık 20'ye yakın indikatör paketimiz var. Yapay zeka sistemlerimiz dahil. Öncelikli destek sahibi oluyorlar ve bununla beraber dediğim gibi otomatik trade'lerini aktifleştirip kullanmaya başlıyorlar sevgili dostlar. Burada zaten indikatör paketleri ve genel olarak sistemimizin içeriklerinin hepsi yazıyor. Sıkça sorulan sorular bölümü de var burada. Bunları da inceleyerek sizler de kararlarınızı rahatlıkla verebilirsiniz. Paketlerin fiyatı inanılmaz. Yani Plus paketin aylık fiyatı 500 liraya falan geliyor. Yani bir öğün yemek parasına geliyor neredeyse. O yüzden inanılmaz derecede uygun tuttum sizler için ve yıllık paketlendirme yaptım. Fiyatları şişirmeyeyim diye. Çünkü aylık Plus paketi bu sefer aylık yapacak olsaydım 20 dolar seviyesine çıkartmam gerekiyordu. İki katı fiyat hiç gerek yok. Yıllık pakette %50 indirimden daha da fazla olacak şekilde düşünebilirsiniz yani bunları. O yüzden sistem bu şekilde. Şu anda kullanıcı sayımız da her geçen gün artmaya devam ediyor. Zaten herkes arkadaşlarına da anladığım kadarıyla herhalde tavsiye ediyor. Çünkü reklam vesaire basmamama rağmen inanılmaz bir katılım var sağ olsunlar. Sistemlerimiz bu şekilde sevgili dostlar. Kafanızdaki sorular için bana açıklama kısmında Telegram kanalımın, pardon, Telegram şahsi adresimin linki var. Oradan bana ulaşabilir. Siteye de açıklamaya bıraktım. Yorumlara sabitledim. Sitemize de oradan ulaşabilirsiniz diyorum. Buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere sevgili dostlar. Bu arada lansman özel indirim yapacağım. Buraya kadar izleyen dostlarımıza %10'luk bir indirim tanımlayacağım. Videoda gördüm %10 indirim demiştin diye bana gelip söylerseniz eğer ben elimden geldiğince bu indirimi sizlere tanımaya çalışacağım. Hatta ne zamana kadar tanıyacağım hemen onu da kontrol edeyim. 22 Şubat gününe kadar arkadaşlar yaklaşık yani 4-5 günlük ya da 3-4 günlük bir süreç. 22 Şubat pazar günü gecesine kadar bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için %10'luk indirimi de buradan söylemiş olayım sizlere. Herkese bol kazançlar diliyorum. Çok adil bir ücretlendirme sistemi ve ücretsiz kullanıcıların da sistemden faydalanması için inanılmaz ciddi güzel bir opsiyon hazırladığımı düşünüyorum. Bu kanalda bununla alakalı pek çok video olacak yine indikatör tanıtımlarımızın dışında. O yüzden keyifle seyredebileceğiniz ve bol kazançlı bir seriye başladık diyebilirim şimdiden. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.